Buyurun kapıcı, kapıcı.
Kimsenin kapıya baktığı yok ki artık.
Buyurun kapıcı.
Kapıcımız manav oldu. Aman Allah'ım, o da kim?
Buyurun.
Sor bakayım kimmiş o kapıdaki hapishane kaçkını herif?
Ha? Anam.
Ne var onun elinde? Sorsana evladım, bizim kapıyı çaldı, ne istiyor?
Baş üstüne.
Baş üstüne babacığım, Cafer Pazarlama.
Çok konuşma. Kime baktınız?
Burada bir müzik dershanesi varmış.
Dershane mi?
Aa! Burası efendim, burası, buyurun. Açsana kapıyı evladım.
Buyurun.
Derse geldim hocam. Gazeteden buldum adresi.
Hoş geldin evladım.
Kim geldi Sabri Bey?
Öğrenci efendim, öğrenci.
Öğrenci mi? Ay nasıl öğrenciymiş bu?
Basbayağı öğrenci işte efendim, nasıl olacak? Ders almaya gelmiş çocuk. Gazeteden okumuş. Buyurun evladım, buyurun.
Buyurun.
Buyur evladım, ayaklarını sil lütfen, gir. Şimdi evladım, derse başlamadan önce şartlarımızı konuşalım da.
Konuşalım hocam.
Bak, dersin saati beş yüz bin lira.
İyi hocam.
Ha, ona göre. Sonradan şöyle böyle yok.
Yok hocam.
Tamam. Haftada en az dört saat ders alacaksan veririm. Öyle bir saat geldim kaçtım yok, ona göre.
Kabul hocam.
Peki o zaman otur evladım.
Ay ne var o çantanın içinde?
Ne var sahi o çantanın içinde?
Darbuka hocam.
Darbuka mı?
Sen darbuka ders almaya mı geldin evladım?
Hayır hocam. Usul dersi almaya geldim.
Ha, usul.
Ay o ne?
Darbuka efendim, işte görüyorsunuz. Ne var bunda bu kadar heyecanlanacak?
Tamam efendim, gördük.
Aferin, sen iyi bir çocuğa benziyorsun. Çal bakalım bir şeyler dinleyelim. Önce bir kulağına bakalım, kulağın var mı?
Çocuk demeyin efendim, koskoca adam.
Öğrencimle konuşuyorum lütfen, müdahale etmeyin efendim. Ben nasıl konuşacağımı biliyorum.
Ne çalayım hocam?
Ha, sen sanki baharın gül... Yok, o biraz zor. Hiç heyette çaldın mı?
Çaldık da hocam. Şöyle iyi bir iş bulursak bir solistle falan.
O da olur inşallah, o da olur. Dur bakalım, önce bir hafif İK yapalım. Ha, indim havuz başına. Bir, iki, üç, dört. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Aferin. Düm tek adım tek düm. Siz söylemeyin efendim, öğrenci dinliyorum ben. O da geldi başıma. Gelemem ben, gidemem ben.
Ayla ne oldu kızım, ayıcı mı geldi?
Hayır anneciğim, öğrenci.
Aç kol, bir siz eksiktiniz. Düm tek a düm tek, düm tek a düm tek, düm tek a düm tek.
Tövbeler olsun. Günah yazma sen bize ya Rabbi.
Bakın efendim, yok oldu ortalıktan kapıcımız.
Size ne efendim, gitsin ne cehenneme giderse.
Size ne olur mu efendim? Adam aleni manav dükkanı açtı. Tutturacağım zaptı Türkan Hanım'a yakalatıp.
İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma.
Oh maşallah. Annenizin keyfi yerinde. Tontoş Hanım'ı da almış kucağına.
Dokunmayın efendim kadıncağıza.
Keyfine baksın efendim aman. Şu gazete ilanının faydasını göreceğiz galiba.
İnşallah efendim.
Şöyle bu çocuk gibi haftada dört saat ders alacak şöyle beş öğrenci daha bulabilsek.
Çocuk demeyin şuna efendim.
Ayla, nereye gitti kızım o darbukacı?
Ne bileyim anneciğim.
Çalıp söylüyordu ne güzel, niye yolladınız?
Dersi bitti gitti efendim. Burada mı oturtacaktık?
Oturtsaydınız, çalar söylerdi ne güzel.
Olur efendim. Üste para verip darbuka mı çaldırtacaktık?
Çalsın, ben vereceğim parasını.
Sabri Bey çalar size anneciğim.
O ne efendim?
Tepsi efendim ne olur. Bununla çalınamaz mı?
Eğlenceniz mi olduk efendim bu yaştan sonra?
İstiyor efendim kadıncağız, ne olur iki dımbırdatsanız.
Verin efendim verin, anlaşıldı. Bugün de bu çıktı. Darbuka çalıp göbek atmak. Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, kumru gibi koklaş.
Oh, aferin.
Görüyor musun halimizi muhterem? Yakında sokaklara çıkıp ayı oynatacağız. Esmerim güzelim, ah dudu dilim ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum. Dur bakayım. Sen nereden geliyorsun?
Madama bir şeyler aldım manavdan. Nereden geleceğim?
Manavdan. Sizin manavdan mı? Kaç saat oldu sen gideli, kime maval okuyorsun?
Ne mavalı Sabri Bey? Alışveriş yaptık diyorum. İnsanlar yoldan geldi. Sor inanmıyorsan çık kendisine.
Aman bırak be, herkese hesap vermek zorunda değilsin. Yürü git işine.
Bana bak, sen çok konuşuyorsun ha.
Konuşacak tabii. Yasak mı?
Çok konuşma.
Sus sen.
Tamam, şimdi tutturuyorum zaptı.
Hadi tuttur bakalım.
Aman be, yetti. Yine başladı zabıt zabıt.
Nerede Türkan Hanım? Çağır gelsin.
Gelemez, hasta bakıyor.
Çok konuşma.
Sus sen.
Çarıklı saltanatı. Düşüreceğim maskelerinizi. Sustum sustum, sahtekarlar.
Güzel konuş ya. Sahtekar mahtekar. Çocuk yok senin karşında ha.
Haydut, bitlendiniz tabii. Tehdit mi ediyorsun?
Ediyorum be. Ne yapacaksan yap hadi.
Tüh, Allah kahretsin sizi. Sahipsiz kaldı apartman tabii, sahipsiz.
Çok konuşma, çok konuşma.
Tövbe tövbe.
Ne oluyor Gül?
Hastamı bıraktım çıktım. Ne bu gürültü?
Anlatamıyoruz ki Türkan abla, baksanıza.
Devamlı hakarete uğruyoruz efendim. Madamlar yoldan geldi. Rica ettiler. Şuradan biraz sebze al gel diye. Söylemediğini bırakmadı.
Öyle değil efendim, yalan. İki saattir gitti manava gelmiyor. Açtılar dükkanı.
Tövbe vallahi. Benimle bir ilgisi yok Türkan Hanım.
Vallahi sizi kandırıyorlar efendim. Başladı manavlığa bu rezil. Tutalım bir zabıt verelim iş mahkemesine. İki günde yallah. Uğraşamazsınız siz bunlarla.
Neler söylüyorsunuz Sabri Bey? Büyütmeyin bu kadar rica ederim. Ortada bir şey yok. Alışveriş yapmış gelmiş adamcağız. Ne zaptı şimdi durup dururken?
Durup dururken olur mu efendim? Çok safsınız siz de. Ruhunu bilirim ben bunların. Yüz vermeyin bunlara bu kadar. Sonra çok kötü olur.
Ne olur Sabri Bey? Anlamadan dinlemeden apartmandan mı kovacağız insanları?
Kovacaksınız tabii efendim.
Çok konuşma sen!
Sen çok konuşma. Evet efendim, saati beş yüz bin. Evet. En az haftada dört saat olmak kaydıyla. İyi günler efendim, beklerim. Şu beğenmediğiniz seri ilanı görüyor musunuz efendim? Telefon telefon üstüne.
Allah artırsın efendim. Ay, ne zaman gelecekmiş şu elektrik efendim? İçime fenalık geldi. Bir sürü işim var, çamaşır, ütü.
Pıst! Başladın yine ayak altında dolanmaya mırmır. Tabii aldım peynirin kokusunu. Arıza varmış efendim, bekliyoruz.
Kapıcı mı söylüyor?
Ben kapıcıyla konuşmuyorum efendim. Söylüyorlar.
Etsenize elektrik idaresine bir telefon efendim, o zaman işin aslını öğrenelim.
Telefonu meşgul etmeyelim efendim. Öğrenci arıyor.
Ay fenalık geldi sizin de öğrencilerinizden.
Buyurun efendim.
Aman aman siz buyurun.
Fena mı efendim? Haftada şöyle otuz otuz iki saat ders verebilsek bu da mı battı? Alo? Evet Sabri efendim.
Ev işleri ne olacak efendim? Bize oturacak yer bile yok. Sabahtan akşama kadar düttür düt düt düt.
Alın annenizi, siz de çıkın biraz dolaşın efendim. Alo? Anlayamadım, ne dediniz? Klarnet. Tabii olur efendim.
İyi efendim, siz üç kuruşluk ders vereceksiniz diye sokaklarda biz de zatürre olalım kış günü.
Üç kuruş ha? Üç kuruşluk ders. Hayır size demiyorum efendim. Saati beş yüz. Dolaşma ayağımın altında pis musibet. Ah. Kapattı buyurun.
E kapatır efendim. Bana da defol pis musibet deseniz kapatırım suratınıza.
Allah'ın cezası nerede o? Ayırmazsan iki bacağından tutup cat.
Aa, ne oluyor efendim? Ateşiniz yükseldi herhalde sizin.
Hadi evladım. Güzel çalış o parçaları. Babana da selamlarımı söyle. Haftalık peşin alıyorum. Unutma değil mi evladım? Yarın yine bu saatte bekliyorum. Gelirken getirirsin.
Buyurun.
Hocam merhaba.
Aa, evladım merhaba. Buyur. Hayrola arkadaşlarını da mı getirdin?
Getirdim hocam. Heyet kuracağız.
Oh ne güzel. Buyurun evladım buyurun.
Klarnet, keman, güzel güzel darbukanız da var. Heyet kurulmuş bile. Elektriğimiz kesik ama ne yapalım? Buyurun buyurun. Ha, şartlarımı söyledin değil mi evladım arkadaşlarına?
Hı hı, söyledim hocam.
Ha, ona göre. Boşu boşuna yormayalım çocukları. Sor bakayım evladım, ne zaman gelecekmiş elektrikler?
Biz de bir şey bilmiyoruz kardeşim. Söyle, arıza dediler.
Allah Allah. Bu ne bitmez arızaymış. Ha, ayaklarınızı iyice silin evladım. Buyurun, buyurun bakayım. Buyurun evladım, buyurun. Bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir. Ha! Anlaşıldı evladım, anlaşıldı. Durun bakayım.
Niye susturdun evladım çocukları? Ne güzel çalıyorlardı.
Evet Sabri Bey, bırakın çalsınlar, ne güzel dinliyorduk.
Gacını açmadık burada efendim, çalışıyoruz. Siz de oturun bir köşeye, işinize bakın.
İş yapamıyoruz efendim, görüyorsunuz elektriğimiz kesik. Duruyoruz şurada, size ne zararımız var? Buyurun devam edin dersinize.
Olmaz evladım böyle lambur lombur. Her biriniz ayrı telden çalıyorsunuz. Hadi bakayım, heyet kuracaksınız, daha dikkatli. Bir iki, bir iki.
Ayla bana bir şey söylüyor öyle kocan sopasını kaldıra kaldıra.
Hayır anneciğim, öğrencilerine usul dersi veriyor, usul.
Hadi evladım, kulağınız bende olsun. Ah bu kafama! Bir iki, bir iki.
Cafer Efendi! Cafer Efendi neredesin? Cafer Efendi!
Efendim madam.
Gül, bu ne rezalet? Gazino mu açtılar burada? Gürültüden durulmuyor apartmanda. Söyler misin lütfen şunlara?
Dinlemezler ki beni, zaten konuşmuyorlar. Sen söyle istersen.
Rezalet, rezalet!
Heh, söyleyeceğim, çal kapıyı, çal. Düşüncesiz insanlar. Biz jimnastik yapınca hemen alttan sopayı vurmayı biliyorlar ama.
Efendim?
Gürültüden şikayet var.
Allah Allah, gürültü değil o bir kere, müzik.
Bize gürültü hanımefendi. Söyler misiniz kocanıza ağır olsunlar biraz?
Söyleyemem efendim, öğrencileri geldi ders yapıyor adam, ne var bunda?
Ne mi var? Bu resmen gürültü kirliliği efendim. Valilik bile yasakladı bunu. Hakkınız yok apartman içinde böyle bir şeye.
Şikayet edin efendim o zaman.
Tamam, şimdi gidiyorum.
Buyurun efendim.
Oo, alim mi var? Yengeler, hürmetler.
Ders efendim, ders.
Ne güzel. Komşum kırmış fasılı, elektrikler de kesik.
Ama dayanılmaz bu efendim. Gürültüden evde oturulmuyor.
Buyurun efendim, görmek isterseniz.
Görelim yengeciğim, severim bu havaları.
Rezalet, rezalet!
Vallahi tam rezalet. Şikayet etmek lazım bunları. Aha, adama bak. Hiç oralı değil.
O işin dalgasında.
Ah!
Rezalet, rezalet!
Oh, helal olsun komşum sana. Toplamışsın vatandaşları.
Efendim hoş geldiniz. Kusura bakmayın arkam dönük.
Devam edin komşum, devam edin. Tebrik ederim. Delikanlılardan zımba gibi bir heyet kurmuşsun.
Öğrencilerim efendim.
Gazete ilanından Yavuz Bey hepsi.
Öyle mi? Onları da tebrik ederim yenge. Tam adamını bulmuşlar.
Aman efendim teveccühünüz, çok teşekkür ederim.
Keyfine bak komşum. Devam edin, devam edin.
Nereye götürüyorsun evladım o hayvanı?
İşe götürüyorum teyzeciğim. Hürmetler.
Sağ ol. Ne diyor kızım?
İşe götürüyormuş anneciğim, işe.
Efendim kusura bakmayın. Malum kayınvalidem duymaz uydurur.
Canı sağ olsun teyzemin. Devam edin komşum. Ben dalgasına şöyle bir uğradım. Vatandaş faslını geçecek.
Ayağınıza sağlık efendim. Şeref verdiniz.
Bir akşam da bize toplarız ekibi komşum muhabbete. Ha nasıl olur?
Olur efendim inşallah. Âlâ olur hem de. Neden olmasın?
Büyük adamsın komşu. Helal olsun sana. Esnek, uyumlu. Vatandaşa da bu lazım zaten.
Ne güzel olur Sabri Bey. Ben zeytinyağlı dolma yaparım.
Hmm, yakışır yengeciğim. Açarız rakımızı da.
Hadi evladım dikkat. Hafif yıka.
Dikkat çocuklar, hafif yıka.
Ha! Horozumu kaçırdılar. Bir, iki, üç, dört.
Ayla, nereye götürüyormuş bu hayvanı?
Horozumu. Hasbinallah.
İşe dedim ya anneciğim.
Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler.
Oh, sana söylüyorlar yavru. Nur ol komşum.
Biligah, biligah, bili biligah, gah.
Ayla nereye kaçırmışlar horozu kızım?
Hasbinallah, kar beyazım.
Gül, vallahi Türkan Hanım'a şikayet edeceğim bunları. Gelsin kendi gözüyle görsün bu rezaleti.
Et valla ben de söylerim. Bu ne canım, gazino mu burası?
Hı hı.
Rezalet, rezalet!
Evet, tam rezalet maşuk.
Alem başladı mı?
Hı.
Başladı başladı. Geç kaldın, koş.
Merhaba efendim.
Merhaba. Sevim'e de söyledim, bensiz alem olmaz. İçerim biramı da. Ha, kapı açıkmış.
Oho, herkes alem derdinde.
Her gece mehtaba çıkardım.
Bize haber vermek yok mu? Çok ayıp.
Vay! Sen de mi geldin Sayın abim? Buyur.
Gelirim, benim adım Cemil.
Ay kapıyı açık bırakmışım.
Niye bırakıyorsunuz efendim? Yol geçen hanımı burası. Devam edin evladım siz.
Devam edin koçum. Biz şöyle takıldık ucundan. Oh!
Oh ne severim bu havaları. Benim adım Cemil.
Vay sayın abim. Ne ses varmış sende.
Hasbinallah. Kapatın şu kapıyı efendim.
Ama kapatırız efendim. Dersinize devam edin siz.
Oh berhudar olun evlatlarım. Rahmetlinin ruhunu şad ettiniz.
Ben de içiyorum ruhuna amcanın teyze.
Oh! Götür sayın abim. Vatandaşın ruhu şad olsun.
Hay sizin ruhunuza da kalıbınıza da.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Cafer'i mi arıyorsun?
Hayır efendim, öğrencilerimi bekliyorum. Dün de gelmediler.
Kapıcı yok yerinde yine. Devamlı manava kaçıyor. Haberin olsun.
Biliyorum efendim. Apartmanda maalesef herkes bildiğini okuyor. Söylüyoruz Türkan Hanım ama hiç oralı değil. Siz nereye böyle?
Alışveriş yapacağım biraz. Dikişten sıkıldım. Sevim ararsa hemen geliyorum. Söyleyemedim, banyodaydı.
Olur efendim, görürsem söylerim, güle güle.
Eyvallah, ben gezerim. Benim adım Cemil. Çekemem öyle dikiş mikiş.
Cemil! Nereye yine haber vermeden?
Manava gidiyorum Sevim. Alışveriş. Hava alacağım biraz. Sıkıldım, gelme üstüme.
Şimdi de manav mı çıktı başımıza? Bak bekliyorum, oyalanma oralarda, işimiz var.
Hemen geliyorum Sevim. Hem ben böyle daha verimli olurum. İki dakika.
Of, of bıktım.
Ben de bıktım beklemekten, geleceği yok bunların.
Gelen giden yok değil mi efendim?
Yok efendim maalesef.
Boşuna beklemeyin efendim balkonlarda. Tamam işte anlaşıldı. O kadınlar çaldı bilezikleri.
Evet efendim. Hemen günahlarını almayalım ama öyle görünüyor. Bugün de gelmezlerse.
Gelirler mi efendim? Aptal mı bunlar? Dört bilezik bir altın kaplama saat. Siz de hala ders parasının peşindesiniz.
O da gitti efendim. Öyle onlara hanım hanımcık görünce ne bilelim itimat ettik.
Ah! Keyfiniz yerinde maşallah hanımefendi. Baş köşeye kurulmuş gene. Kalk oradan.
Dokunmayın efendim çocuğa. Hırsınızı ondan mı çıkarıyorsunuz şimdi?
Belki de günahlarını alıyoruz efendim. Belki de bir yerlere tıkıştırdı gene büyük hanım.
Kendinizi kandırmayın efendim boşuna. Onlar çaldı. Neredeyse kızım, yavrum yanaklarından öpecektiniz. Koskoca karıların.
Ne yapalım efendim? İş yapıyoruz birkaç kuruş kazanalım diye.
Birkaç kuruş için milyonlar gitti efendim işte.
Ayla nerede benim para çantam kızım?
Para çantanız mı efendim? Eyvah! O da mı gitti yoksa?
Yastığınızın altında olması lazım anneciğim.
Yok nereye gider kızım?
Ne kadar vardı içinde efendim?
Ne soruyor kızım Sabri Bey öyle?
Paranızı anneciğim, paranızı. Onu da çaldılar.
Beş mecidiyen vardı.
Beş milyona. O da gitti, eyvahlar olsun.
Arayın polisi efendim. Siz o şırfıntıların lafa sol ağzına düşerken soymuşlar evi işte.
Siz de göbek atıyordunuz efendim. Beni söyletmeyin şimdi.
Ayla ne zaman gelecek o saz takımı kızım?
Mezun oldu onlar anneciğim, mezun.
Keşke herkes onlar gibi olsa. Tıkır tıkır ödediler ders paralarını.
Saz takımına ne olmuş kızım?
Soyulduk diyoruz, kadın hala alem düşünüyor. Pes!